Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brüksel lahanasından fırında şahane bir dolma hazırladım. Bu lezzetli tarifi çok beğeneceğinize eminim. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Köftesi için beş yüz gram kıyma, bir tane kuru soğan, iki diş sarımsağı rendeleyip suyunu sıktım. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ekledim ve yarım çay bardağı ekmek kırıntısı ekledim. Güzelce yoğurup köftemi toparladım. Ekmek kırıntısı yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Birkaç dakika yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle yuvarlayıp şekil verdim. Güzel şekil alması için ara ara elimi ıslatarak tamamını bu şekilde hazırladım. Yarım kilo Brüksel lahanası kullandım. Lahanalarımı önceden bir saat sirkeli suda bekleyip yıkayıp sularını süzdüm. Ve şöyle sap kısımlarını kesip üstteki yapraklarını attım. Tam ortadan iki parçaya böldüm. Küçük boy borcam tepsi kullandım arkadaşlar. Lahanalarımı videodaki gibi aralarına birer tane köfte koyup sıkıştırıp tepsimin içerisine dizdim. Lezzetine hayran olacağınız bir tarif, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tamamını tepsimin içerisine dizdim. Birkaç tane artan lahanam oldu. Onları da açıkta kalan boşluklara sıkıştırdım. Yarım çay bardağından biraz fazla olacak şekilde zeytinyağını tavanın içerisine aldım. İçerisine bir yemek kaşığı tepeleme domates salçasını ekleyip kokusu çıkana kadar güzelce kavurdum.
İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve üzerine iki su bardağına yakın kaynar suyumu ekleyip sosumu hazırladım. Lahanalarımın üzerine geçecek kadar sosu ekledim. Kalan sosumu dökmedim. Pişme sırasında azalacaktır. Tekrar ekleme yapacağım. Üzerine yağlı kağıdı ıslatıp kapattım. Ve iki yüz derecelik fırında pişirmeye gönderdim. Yemeğimiz bir saatte pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Servis tabağına alıp yakından da göstermek istiyorum. Ben yanına bulgur pilavı, yoğurt ve lavaş ekmeği ile servis yaptım. İnanın çok lezzetli bir dolma, kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yemeğimin son hali bu şekilde. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tarifleri anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.